İşletme bölümünde staj olanakları bulunmaktadır. Öğrenci isterse kendisi bir işletme bulabiliyor veya biz öğrenciye yardımcı oluyoruz. Çünkü Tekirdağ ilinde yaklaşık 2000-2500 civarında özel sektör işletmesi bulunmaktadır ve bu işletmelerin büyük bölümü ulusal ve uluslararası düzeyde büyük işletmeler olduğu için, kendileriyle network'ümüz bulunduğu için bu işletmelerden kolaylıkla staj ayarlayabiliyoruz öğrencilerimize. İşletme bölümünde isteğe bağlı İngilizce programı bulunduğu için öğrencilerimiz bir yıl İngilizce hazırlık okuyarak bizim işletme bölümümüzde derslere devam edebilir. Öğrencilerimizin işletme bölümünü seçmesi için birçok nedenleri var. Özellikle Tekirdağ kampüsümüzde spor kompleksleri, yüzme havuzları, kafeteryalar, bisiklet yolları, yürüyüş yolları ve çamlığıyla gerçekten doğayla iç içe ve Marmara Denizi'nin kıyısında yemyeşil bir ortamda eğitim öğretim görmeleri için tüm olanaklar kendilerine sunulmuştur. Tekirdağ dışından gelecek öğrencilerimiz için Tekirdağ huzur ve güven dolu bir şehir. Yeşilliği, doğası, denizi, plajları, orman varlığı ve yaşam kalitesiyle unutamayacağınız öğrencilik döneminizi geçireceğiniz bir şehir. Ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. Özellikle yurtları gerçekten barınma ve beslenme açısından yüksek kaliteli bir hizmet verilmektedir. Bu nedenle Tekirdağ'ı dışarıdan gelecek öğrenciler için özellikle tavsiye ediyorum. Bir diğer önemli neden ise arkadaşlar, İstanbul'a sadece bir saatlik bir mesafede. Dolayısıyla özellikle İstanbul'dan gelecek öğrencilerimiz için Tekirdağ'ı tavsiye ediyorum. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme bölümünüzü tercih etmenizi bekliyoruz. Şimdiden sınavınızda başarılar diliyorum. Esenlikle kalın, sağlıkla kalın.